Ana teşkilatlanma ve seçime girme hakkını kazandık. O çok önemliydi. 40 küsür tane, 43 tane kongreyi yaptık. 81 ilde yönetimlerimizi kurduk. 600 tane ilçede ilçe başkanını atadık. Seçime girme hakkı için büyük kongreyi tamamladık. Birincisi o. İkincisi bu yeni siyaset yaklaşımını biz tabii bütün programı yazarken de, tüzüğü yazarken de hep kendi aramızda konuştuğumuz bir şeydi. Çünkü yeni bir siyasi parti değil sadece yeni bir siyaset yapma tarzıyla milletin önüne çıkmak istiyorduk. Oradaki tepkiyi çok pozitif olarak gördük. Çünkü o kendi aramızdaki görüş, anketlerde daha önce test ettiğimiz şey ve gerçek o şekilde gerçekleşti. Çünkü korona günlerinde bile işte malum 120 bin tane başvuru, kadın kotası, siyasete girmemiş insan kotası, her siyasi partiden temsil, ana akım siyasi parti kurma. Bunlar hakikaten sözde bayağı kolay, pratikte yapması ciddi şekilde bir takım kararlar gerektiren şeyler. O kararların arkasında durabildik. İkincisi bu. Üçüncüsü de gittiğimiz her yerde hakikaten dokunduğumuz yerden hareket geldi. Yani bu hani bu doktorların dize vurunca ayak hareket ediyor mu hareketi gibi. Yani hem bunu tabii internette, sosyal medyada görüyoruz. İşte bu çarşı pazar ziyaretlerinde de görüyoruz. Ama kongrelerde, Ali Bey'in gittiği yerlerde ya da bizim ziyaret ettiğimiz yerlerde işte dokununca o hareket geliyor her zaman. Onu gördük. Şimdi birinci sene böyle.
Yeterince dokundunuz mu peki?
Şimdi oraya geliyorum. İkinci sene için olay daha fazla dokunmak. Yani dokununca hareket geliyorsa daha fazla dokunmanız lazım. Birinci senenin tabii yapısı itibariyle olay temeli doğru düzgün atmaktı. Hem Bursa'da hem Türkiye'de. Çünkü yeni bir şey yapıyorsanız doğru düzgün bir temelle yola çıkmanız lazım. Yani hızlı bir şekilde bir şey yapıp eski usulle devam etmek gibi bir opsiyon vardı. O daha kolay bir şey. Çünkü Türkiye'de siyaset malum genel olarak bir köşeyi tutuyorsunuz değil mi işte? Ben bu köşeyi tuttum. Buradakilerin ne hissettiği belli. Bundakilerin ne söyleyeceğim belli. Öbürü orayı tuttu. Beriki burayı tuttu. Bir de bir siyaset yapma üslubu var. O şekilde ilerlemek bayağı kolay. Ana akım ilerleyeceğim ve birazcık daha geniş temsilde ilerleyeceğim demek zor. O zorluk da doğal olarak temel atmayı sağlamlaştırmayı icap ettiriyor. Birinci sene daha çok öyle geçti. Ama şimdi çok daha fazla dokunma imkanı oluyor. Onu da daha sık göreceğiz zaten. Büyük şehirlerde daha geç teşkilatlandık. Ve daha temeli daha derin kazdık. Yetkilendirmeye bakarsanız Doğu vilayetlerinin yetkilendirilmesi çok daha erken. Doğu demeyelim, daha küçük vilayetlerin yetkilendirilmesi daha erken. Büyük vilayetlerin ki işte Serkan Bey'in, İzmir'in, İstanbul'un 3 aşağı 5 yukarı aynı 3 gün içinde gerçekleşti. Çok daha geç. Bunun sebebi de var. Sebebi de şu. Kongreye girmek için biliyorsunuz 40 küsür vilayette kongre yapmanız lazım. Büyük kongreye gitmek için. Doğal olarak küçük vilayetlerde daha az sayıda ilçe olduğu için hızlı bir şekilde teşkilatlanıp büyük kongreye gitmek. Büyük vilayetlerde ki işte Türkiye'nin nüfus yapısı da 3 aşağı 5 yukarı ortada. Türkiye'de çok enteresan, siz belki biliyorsunuzdur. Ben geçenlerde rakamlara bakarken fark ettim. Türkiye'de nüfusu 200 binin üzerinde olan 100 tane ilçe var. Bunlardan 4 tanesi de Bursa'da tahmin ettiğimiz işte. 3 tane eski merkez ilçe, bir de İnegöl. Bu 100 tane ilçe Türkiye nüfusunun yarısından fazla.
Yani 1000 tane ilçenin aşağı yukarı 973 tane ilçe var.
%10.
%10'u nüfusun yarısını tutuyor. Yani adet olarak bakarsanız ufak vilayetlerde hızlı teşkilatlanıp seçime girme hakkını elde edelim. Büyük vilayetlerde hızlı bir şekilde, daha yavaş bir şekilde, nispeten daha geç başladı zaten. Daha sağlam bir şekilde teşkilatlanalım. Ve burada işte o istediğimiz hani işte yarısı siyaset yapmamış olsun, üçte biri kadın olsun, beşte biri genç olsun kotalarımızı daha tutturarak daha sağlam basalım dedik. O yüzden mesela bugün itibariyle baktığımızda büyük şehirlerde yeterince dokunduk mu? Hayır. 6 ay sonra baktığımızda dokunmuş olacak mıyız? Evet, çünkü temel var.
Bu kadar hızlı davranmanın sebebi bir erken seçim beklentiniz miydi?
Özel olarak değil ama onu cebimize koymak zorundayız. Yani yüzde kaç olursa olsun o ihtimal gerçekleşirse biz millete şey diyemeyiz yani. Ya arkadaşlar biz aslında çok iyi program yazdık, çok iyi tüzük yazdık, harika da teşkilat kurduk ama seçime giremiyoruz, onu diyemezsiniz yani. O yüzden onu bir şekilde hızlı bir şekilde halletmeniz lazım ki o cebinizde olsun. O yüzden ona bir odaklandık. Anketlere gelecek olursak, anketleri çok biz doğru bulmuyoruz açıkçası. Birkaç sebepten ötürü. Birincisi, pandemi döneminde anketler genelde yüz yüze yapılmıyor. Telefonda yapılan bir ankette Türkiye'nin hele de şu anki siyasi ortamında kim neye ne kadar cevap veriyor sorusu ciddi bir soru, bu bir. İkincisi, ne kadar farklı ankete bakarsanız bakın, anket şirketlerinin sahipleriyle konuşmalarda da siz de konuşuyorsunuzdur. En azından 3'te 1 gibi bir kararsız var. Şimdi 3'te 1 kararsız ne demek? Bir yerden kopmuş bakıyor demek. Yani kulağını açmış dinliyor demek. Ya da dinlemeye açık demek. Şimdi bunları oy oranına göre dağıtmak teknik olarak da, yani istatistik tekniği açısından da çok uygun bir şey değil. Üçüncüsü, daha çok dokundukça o sorunun nasıl sorulduğuna çok bağlı. Yani önüne pusula koyarak seçim yaptırıyorsunuz. Liderlerin ve partilerin isimlerini sorarak cevap mı bekliyorsunuz? Sıfırdan bir cevap mı bekliyorsunuz? O birazcık anket tekniğine de bağlı. O yüzden şeye bakmak bize birazcık daha doğru geliyor şu aşamada. Yani dokunduğumuz yerden hareket geliyor mu? Yani bu sadece bireysel seviyede değil, işte kapalı çarşıya gidip esnaflar, o da tabii bir fikir verir ama bunu rakamsal olarak bakmak da mümkün. Mesela liderler serisi yapıyor bir takım televizyon kanalları. YouTube'da da yayınlıyorlar. Ali Bey'in izlenirliği bir sonraki liderin 4 katı. Ya da kongreye gittiğimiz yerlerde aramalara bakıyorsunuz Google'dan. Google'ın analitik kabiliyetleri ona imkan veriyor. Mukayese edilmeyecek bir seviyede. Yani o tip sahadan aldığımız endirekt data şu ana kadar çok pozitif. Ama gene başa döneyim. Sizin söylediğinize katılıyorum. Bilhassa büyük şehirlerde çok daha fazla dokunma ihtiyacımız var. İkinci senenin ana teması da bu. Yani oraya da belki birazcık bağlamak mümkün. Hani birinci sene daha teşkilatlanma, bu yeni siyaseti test etme, seçime girme hakkını elde etme senesi ise tema olarak. Ha bir de bunu pandemi şartlarında yapma senesi ise. İkinci sene çok daha fazla sahada olma, dokunma, vatandaşa kendimizi anlatma, teşkilatların vatandaşla buluşması senesi. Üç şeyin birbirine yapışması lazım.
Evet.
Ali Babacan diye bir şahıs, değil mi? Ki onun şeyi çok yüksek. Kredibilitesi, yani illa herkes oy verecek anlamda söylemiyorum ama yani oy vermeyecek insanlar da bile bir %1 tebessüm yaratan bir pozitif bir şey var. Bir bu. İki, bir takım insanlar, ya Ali Bey'i herhalde Türkiye'nin %80'i 90'ı tanıyordur. Yani burada bilinirlik de yüksek, beğeni de yüksek. İkincisi, daha az sayıda insanın bildiği Ali Babacan ve arkadaşlarının kurduğu bir parti. Üçüncüsü de DEVA Partisi. Bu üç şeyin birbirine yapışması lazım. Ve bunun da sahada olması lazım. Yani ikinci senenin teması meselesine gelirken işte o da dokunma meselesi o. Yani işte dünkü kapalı çarşıda o, sosyal medya meseleleri de o, sohbetlerde o. İşte Ali Babacan diye bir yüksek itibarı olan bir şahıs var. Bunun arkadaşları kurduğu bir parti var. Ve bu partinin adı Demokrasi ve Atılım Partisi veya DEVA Partisi. Bu üç tane şeyin birbirine eklemlenmesini sağlamak bizim ana işimiz. Çok pozitif. Ben oradaki kongrelere kendimle gittim. Yani dediğin, yani gözlemleriniz çok doğru. Yani genel reaksiyon da öyle, sahadaki gözlemler de öyle. Bir de tabii orayı en iyi bilen işte sizler gibi oranın da bazı kanaat önderleri var değil mi? İşte ticaret odası var, yerel basını var, oradaki vakıflar var. Onlarla da konuştuğumuzda çok pozitif. Sebebi de bence şu. İnsanlar doğal olarak sıkışmak istemiyorlar değil mi? Bir tarafta bir kimlik siyaseti var. Öbür tarafta da bilhassa son zamanlarda fazlasıyla güvenlikçi politikalara gitmiş bir iktidar var. Halbuki vatandaş doğal olarak, en azından vatandaşın ciddi bir kısmı ne istiyor? Aslında hepimiz gibi. Ya kardeşim, ben özgür bir şekilde hayatımı devam ettireyim. Belli bir adaletli bir ortam olsun. Siyasetçiler de bana hizmet etsinler. Yani kavga, dövüş ya da kimlik ya da işte bağırış çağrıştan ziyade. Ha, Deva'nın vaat ettiği de o. Yani kardeşim, biz burada kimlik siyaseti için yokuz. Sizin insani haklarınız, yani ananızdan doğduğunuzda sahip olduğunuz haklarınız baki ve bunlar terörle mücadelede bir pazarlık konusu değil. Ama tabii ki terörle sonuna kadar mücadele. Biz de buraya hizmet edeceğiz. Yani bence bu şeyde, ben Türkiye'nin büyük kesiminde, ama orada tabii daha şey olduğu için ifade ettiğiniz
Ana dil konusunda nerede duruyorsunuz Burak Bey?
resmi dil tabii ki Türkçe. Ana dilde ama herkesin anasından doğduğu dili konuşma ve o kültürü devam ettirme hakkı var.
Ama zaten şu
Genel olarak Türk ekonomisinin geldiği hal bayağı kötü. Yani söylemeye çok gerek yok herhalde ama birazcık isterseniz hem mikrodan hem makrodan bahsedelim ki geçiş olsun. Yani Ali Bey'in tabii doğal olarak siyasette yaptığı, bizlerin özel sektörde uğraştığı alanda olduğu için. Şimdi Ali Babacanlı dönemde 3500'den almış, 12.500'e çıkarmış. Sonra denklemden Ali Babacan'ı çıkarmışız, 12.500'den 8.000'e indirmiş. Erdoğan benim başarısımsa 12.500'den bir 25.000'e çıkarmış olması lazımdı. Ki nitekim bu zaman tabii çok hızlı geçince maalesef bu 100. yıl hedefleri de geliyor.
25 bin dolar nerede?
Hı hı.
500 milyar dolar ihracat nerede? Yani başarıysa buyursun. Yani hatta bir de biliyorsunuz bu kardeşinize yetkiyi verin. Nasıl mücadele edilir görürsünüz. Faizle nasıl mücadele edilir görürsünüz.
Dolarla, faiz yok.
Dolarla faizle netice ortada yani. Hani hepimiz gördük.
Terörle hepsi.
Terör. Ya işte adaletle, eğitimle, demokrasiyle fark etmez. Hep aynı mesele. Yani işi olanın maaşı enflasyona göre geride. İş bulamayan iş bulamıyor. Esnaflık yapan siftah yapamıyor. Genel bir problem var ve böyle yüzüyoruz. Bir de tabii bu genç nüfus meselesi hepimizin senelerdir övündüğü değil mi? İşte şöyle böyle işte 30, yarımız 30, yarısı 30 yaşın altında falan. Yani bir açıdan büyük bir potansiyel muhakkak ki. Yani öbür açıdan da doğru düzgün bir evrensel eğitim alması lazım değil mi? Yani evrensel eğitim alamazsa hele dünyanın böyle alıp gittiği dönemde ne yapacağız sorusu çok ağır bir soru. Mesela bunları konuşamıyoruz değil mi? İstihdam aynı mesele. Ücretler öyle. Mesela batılı yaşı 25 yaşında bir insan, vatandaşımız, arkadaşımız, batılı yaşıtlarının normal hayatında normal bulduğu her şey neredeyse bu 25 yaşında arkadaşımız için lüks şu anda. Bilgisayar oyunu almak lüks, spor ayakkabı almak lüks, dışarıda yemek yemek lüks. İşte bilmiyorum yani. Değil mi? Başka neler lüks? Her şey lüks herhalde değil mi şu anda yani?
Bir örnek.
Türkiye'de ortanca ücret 3500 lira falan. Yani asgari ücret falan geçtik. Ortanca ücret 3...
Ortalama değil mi?
Evet aynen ortalama ücret 3500 lira, 3500-4000 lirası. Ya 500 lira dediğimiz para bu insanın neredeyse bir haftalık ücreti ya da onun biraz altı. Yani bir de hepsini harcadığını varsayarsak. Mesela bu şey meselesi de çok kritik. Bunu konuşamıyoruz tabii istihdam olmadığı için de. Ücretler asgari ücrete doğru geliyor. Hep asgari ücret konuşuyoruz. Türkiye'nin zaten %45'i asgari ücretli çalışıyor ve asgari ücret civarında. Ortalama ücret de giderek oraya doğru yaklaşıyor. Halbuki OECD ülkelerinin hiçbirinde bu iş %15'in üzerinde değil. Asgari ücret adı üstünde değil mi? Yani biz vatandaşımızı koruyoruz. Yani en azından şununla bir hayatını devam ettir. Ama normal ücretler onun çok daha yukarısında.
O biraz kaçmak için olabilir mi acaba? O konuda bir oran var mı size?
O zor yani.
Yani iş adamları kaçıyorlar çünkü.
Kısmen kaçıyorlardır ama şey de var.
Yani. Nedir mesela? Aklınızda bir oran var mı?
Bilmediğimiz için bir şey söyleyemiyoruz. Ama şöyle onu tersten de yani tüketim harcamalarından da baktığımızda 3 aşağı 5 yukarı oraya oturuyor. Bir de tabii maalesef şey de var ya.
Oraya mı?
Artık asgari ücretin altında maaş alan insan da başladı. Enflasyonun altında zam alıyorsanız yani işte geçenlerde ben 9'a birlik bir öğretmen maaşına bakmıştım. Yani tam bir orta sınıfın sembolü olarak yani kendim de oradan geldiğim için yani asgari ücretin 3 katına, asgari ücretin 2 katına hatta onun altına düşmüş durumda. Yani şeyi orada da görüyorsunuz. Yani birebir tekil, tekil mukayesede bile aşağı doğru böyle tatlı bir eğimle <laughs> derler ya, pek tatlı acı bir eğimle aşağı doğru gidiyor yani.
Erime.
Ya daha çok ayıracağım inşallah. Ama tabii Bursa'nın Şeyi, liderliği tabii ki Serkan Bey'de ve arkadaşlarımızda. Benim Bursa'daki rolüm destek. Sonuçta rol onların rolü. Ben memleketim olduğu için tabii ki her zaman geleceğim, gideceğim. Her zaman destek olacağım. Ama Bursa'dan sorumlu bir insan falan değilim. Öyle bir şey sorumluluklarımız da yok zaten. Bursa'nın sorumlusu il başkanı ve heyet.
Ama biz böyle bir şeye alışkın değiliz ki. Biz sizi Bursa'nın patronu olarak biliyoruz.
Siyasette öyle biraz yani.
Siyasette böyle böyle.
Ben Bursa'nın patronu temsilcisi olurum olsam olsam. Bunu tersten söyleyelim. Yani ben Bursa'nın genel merkezdeki temsilcisi ve Bursa'nın her zaman destekçisiyim. Doğal olarak da Bursalı olduğum için de Bursa Teşkilatı'nın bir üyesiyim. Ama işte patronu, matronu falan yok öyle şeyler yani. Yani o işlere giriyorsak zaten bu parti yani. <laughs>
İroniye dikkat. <laughs> Gene çivide yürüdük.
Ali Babacan'la tanışıklığınız nereden geliyor?
<laughs>
Ali Bey'le çok ortak tanıdığımız vardı. Ben normal hayatımda bir fon yöneticisiyim. Belki biliyorsunuz. Ali Bey de tabii ekonomi bakanı. Eski ekonomi bakanı. Sonra işte bizim de hasbelkader memleketle ilgili bazı düşüncelerimiz olduğu için ortak tanıdıklarımız bu parti kuruluş sürecinden işte bir yıl kadar önce bir tanıştık. Sonra program yazımına katkıda bulundum ben. Hem ekonomi kısmına hem de teknoloji politikaları kısmına programı yazdık. Yani bir yazan ekipteydim. Ondan sonra da işte bir sene önce de partinin kurucusu olduk. Sonra genel başkan yardımcısı olduk. O şekilde. Yani ortak tanıdıklar ve partinin program yazılım süreci. Pozitif olacağını düşünüyorum. Ümit de ediyorum. Ona da çalışıyoruz. Şöyle. Şimdi bu rakamlara gene dönecek olursak Türkiye'nin nüfusunun yarısı 30 yaş altında olduğu gibi seçmenin yarısı da 41-42 yaşın altında. Bayağı enteresan aslında yani. O yüzden orada çok ciddi bir kitle var. Ve bu kitle bizim açımızdan birkaç açıdan çok ilginç ve aramızdaki ilişkinin kurulması açısından. Birincisi ideolojik bagaj yok ya da az. İşte seçeneklere bakıyor. Birazcık daha açık görüşle meselelere bakabiliyor. İkincisi ekonominin ilerlemesi, özgürlükler, dünyayla entegrasyon gibi bizim partimizin temel taşlarına fevkalade açık. Yani onlar da onu istiyorlar. Yani Türkiye dünyayla yarışsın, dünyaya entegre olsun, daha zengin, daha özgür bir ülke olsun. Ve bunu yapacak olan insanlar bir şekilde görev alsınlar. O açıdan bir yapısal bir uyuşmamız var. Üçüncüsü de bir mecrasal uyuşmamız var. Çünkü bu insanlar daha çok sosyal medyada, daha çok internet sitelerini takip ediyorlar vesaire. Yani ana akımda tabii biz yokuz biliyorsunuz veyahut da eski ana akımda. Çünkü Türkiye'deki medyanın, eski ana akım medyanın hali ortada. Ama çok şükür ki hem sizler gibi yayın organlarında hem sosyal medyada hem birebir temaslarda kendimize yer bulabiliyoruz. Gençlere de bu şekilde ulaşmak mümkün. Yani böyle bir çok yapısal bir şeyimiz var diye düşünüyorum. Örtüşmemiz var diye düşünüyorum. Bunun üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Yani onu ittirmeye devam etmek lazım. Fakat zaten yani bu Gençlere hani siyasi partilerde genel bir şey var ya. İşte iki tane rap şarkısı çalalım, bir tane dizi referans verelim. Aa, hadi ne oldu, gençleri kapsıyor. Ya tamam çok güzel de yani o iş pek öyle değil, değil mi? Esas gençlerin gerçek meseleleri konusunda siz ne söylüyorsunuz? Gençlerin iş bulma meselesi konusunda ne söylüyorsunuz? Düzgün eğitimi meselesinde ne söylüyorsunuz? Özgürlük talebi konusunda ne söylüyorsunuz? Dünyaya açılma konusunda ne söylüyorsunuz? Esas o meselelere söylediklerinizle gençlere hitap etmek daha doğru bir yaklaşım diye düşünüyorum. Orada da bence biz bayağı doğru şeyleri söylüyoruz, söylemeye devam edeceğiz diye ümit ediyorum açıkçası. Ya biz Türkiye'de bu kavramları çok hızlı tüketiyoruz gibi geliyor bana. Ya böyle bir kavram çıkıyor. Mesela 3 ay boyunca sadece o kavram konuşuluyor. Ya böyle sakızı çiğneyip tükürmek gibi sonra o kavram yok oluyor. Böyle bir Z kuşağı çıktı. Hop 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 her şey Z kuşağı. Bir de böyle bir karikatürleştirme olayı da var, değil mi? Z kuşağı nedir? İşte sürekli kulaklık takar, yabancı müzik dinler, hayatta umurunda olan tek şey Netflix'tir falan filan.
Umursamazmış.
Böyle bir karikatür Z kuşağı var. Ha ne yapalım? Rap şarkısı çalalım, işte Netflix falan filan. Tam güzel. Ya bu taraf olabilir tabii de. Yani Z kuşağı dediğim milyonlarca insan. Bunların çok reel dertleri de var. İşte istihdam gibi, işte nasıl para kazanacağım gibi, doğru düzgün eğitim almam lazım diye.
Partiye üye oldu mu peki?
Çok enteresan bir resmi gazete çıktı ki kendim de önce sosyal medyada gördüm, sonra kendim takip edip, çünkü inanamıyorsunuz önce. Tabii Türkiye'de inanılmayacak konu kaldı mı derseniz ayrı da. <laughs> Gittim resmi gazeteye kendim baktım çünkü trollenmeyelim diye. Tokat ili Hayvanları Koruma Derneği'nin kurulma kararı. Altındaki imza ne?
Cumhurbaşkanı mı?
Cumhurbaşkanı. Ya o yüzden Yunuseli falan çok büyük olaylar. <laughs> Yani Tokat İli Hayvanları Koruma Derneği Cumhurbaşkanı imzası resmi gazetede çıkıyorsa biz zaten konuşacak bir konu kalmamış yani. Değil mi? Yani
Evet.
çünkü bu Tokat ili de özel değil tabii. Demek ki bu minimum çarpı 81 değil mi?
Tabii.
Artık başka dernekler de var falan. Yani o yüzden dediğiniz çok şey makul yani. Bir de tabii bu Bursa'nın hani bu hep senelerdir konuşulur. Doğal olarak işte daha kültüre, turizme birazcık daha entegre olması, potansiyelini kullanması falan. Türkiye turizm destinasyonları haritasına, bakanlığın haritasına Bursa daha 3-4 ay önce girdi destinasyon olarak. Yani siz burada bir imparatorluk başkenti var. Yetmiyor gastronomi anlamında bir sürü yemek etrafı, sadece yemek etrafında turlar organize edebilirsiniz. O da yetmiyor. İşte dağ, göl, deniz, ova, işte kuşlar falan gibi bir sürü tabiat şeyi var. O da yetmiyor. Siz bunu Türkiye'nin turizm destinasyonu olarak ancak 2020'nin sonlarında alıyorsunuz. Ya biz ne konuşuyoruz yani?
Hep temsil problemi. Yani hep kötü temsil.
Ha bunlardan bir tanesiyle zaten millet biliyorsunuz yurt dışında şey yapıyor. Yani sadece işte şu Yaren Leylek etrafında bir şey olur yani, değil mi? Bir sürü Avrupa kasabaları işte ne oldu? Yaren geliyor bilmem ne festivali falan filan. Ya da başkaları sadece bir işte bizim padişah türbeleri hanlar etrafında bir şehir yaratıyor. Başkaları sadece işte gastronomi etrafında bir cazibe merkezi yaratıyor. Ya bunların hepsi çok şükür denk gelmiş.
Biz daha turizm destinasyonu daha yeni olabiliyoruz yani. Çok enteresan.
Ali Babacan Bey ne zaman Bursa'ya gelecek? Var mı öyle bir
Valla bayağı yakında inşallah ama zamanını ayarlamaya çalışıyoruz. Yani vesileler çok fazla var. Hangi vesileyle gelmesi ve gelmişken birkaç gün kalması. Yani bir iki ilçe kongresine gelebilir öncelikle.
kongre? Osman Gazi mi?
Osman Gazi mi olur, başka mı olur bilmiyorum yani.
Daha fazlası için uğraşıyoruz. Yani Osman Gazi yapmak için uğraşıyoruz. İki ilçe belki. Bir de il yapmak istiyoruz. Vesileleri arttırmak istiyoruz.
İle sonra gelmesi lazım bence. İl başkanlığı açabilir.
Evet.
Yani birkaç kere gelmesi lazım. Bir de tabii Bursa şeye çok uygun. Tabii bu konuda tarafsız değilim ama <laughs> söyleyeyim, çok uygun. Deva Partisi'nin yansımasında bence demografik ve siyasi üslup olarak çok uygun bir şehir yani. Hem işte oy verme üslubu, demografisi, işte o geniş temsil, hassasiyetleri falan itibariyle yani Ali Bey'e ve partiye çok uygun bir yer. O yüzden yani onu da çok yakından takip ettiği bir yer. İnşallah yakında gelecek. Basın buluşması mutlaka yapacağız. Bir sivil toplum, bir ya da birden fazla sivil toplum şeyi, ikisi de oluyor genelde.
İş adamları mı yoksa genel mi?
Yani artık birazcık talebe, birazcık programa uygun olarak. Yani bir iş adamı sivil toplumu, bir de genel sivil toplum. Yani genelde diğer vilayetlerde yaptığımızdan ki kendi aramızdaki konuşmalardan da pay biçiyorum. İş adamı, iş insanı sivil toplumu, genel sivil toplum, basın buluşması, birkaç tane önemli yeri ziyaret, bir şehir için önemli yeri, kongre ve en önemlisi de esnaf dolaşma. Yani o yolda yürümesi çok önemli. Yani hem temas için Ali Bey de seviyor, insanlar da çok mutlu oluyorlar. Bir de tabii orada ciddi bir lüksümüz var bizim. O da yani Türkiye'de hem Edirne'de hem Diyarbakır'da hem Karabük'te hem Konya'da sokakta korumasız rahat bir şekilde yürüyecek. Gene herkes oy verecek vermeyecek anlamda söylemiyorum ama herkesin bir tebessüm edeceği, bir sohbet etmek isteyeceği belki de yegane lider Ali Bey. Biliyorsunuz Diyarbakır'da rahat yürüyenler Edirne'de rahat yürüyemeyebilir. Konya'da rahat yürüyen İzmir'de rahat yürüyemeyebilir vesaire vesaire. Ya da binlerce korumayla, konvoylarla gezen siyasi liderler var. Gayet rahat bir şekilde yürüyebiliyor. Yani o hem onun hoşuna gittiği hem halkla temas açısından bile o önemli bir nokta. Şimdi Türkiye'de eğitimin hali ortada, adaletin ortada, demokrasinin ortada, ekonominin ortada. Geleceğe dönük söyleyecek laf bitti artık. Laf bitince yapacağınız yegane şey işte bir takım düşmanlar yaratmak. İşte bu hafta işte falanca, işte hadi onlar işte bölücü, ötekiler vatan haini, bir ikiler öyle mi oldu?
Bu haftanın düşmanı Ekrem İmamoğlu galiba. Öyle bir tweet attı ya bir tane.
Doğrudur. Ha şey o mesele.
Haftanın düşmanı o. Bu hafta o.
2 gündür biraz yoğunluk var. Tam yani tweet'i gördüm de haftanın düşmanı şeyine panoya asıldığını fark etmemiştim yani.
Evet.
Panoyu takip edemedim.
İmamoğlu var.
<laughs> Tamam işte haftaya başka birisi olur. Yani sürekli böyle bir döngü ve sürekli o işte kutuplaşmayı kaşımak. Çünkü geleceğe dair söyleyecek laf bitti. Onu isterseniz ikiye ayıralım. Üslup ve içerik olarak. Şimdi üslupta o bağırmama olayı devam edecek. Yani böyle Ali Bey asla ya da bizler asla masa falan yumruklamayacağız. Çünkü Türkiye'de yani zaten mizacımız ve tarzımız da o değil. Türkiye'nin ihtiyacı olan şey de o değil. Millet de bundan bıktı.
Yani gelen en büyük iltifatlar, bütün pozitif şeyler. Ali Bey tebessüm ediyor, sizler bağırmıyorsunuz. Oh be, normal konuşan insanla karşı karşıyayız. Yani bağıran bir insanın karşısına ya da o siyasetin tarzı, o başka bir tarz. Onun karşısına aynı şeyle çıkarsanız aynı döngüde Türkiye'yi devam ettirirsiniz. Biz onu yapmayacağız. İhtiyaç da o değil, biz de o değiliz. Ama içeriye baktığımızda, içerik konusunda bakın Ali Bey'in söylediği kadar sert cümleleri söyleyen kimse yok. Yani sizin reislik yaptığınız geminin rotasını en küçük ortak çiziyor gibi bir cümle çok şey bir cümle değil yani.
Lafın iyisi gülerek söylenir.
Evet yani ya da işte akraba bakan nerede, 128 milyar dolar nerede, 128 milyar dolarlar nereden çıktı Ali Bey söyledi yani bunların hepsini. Yani olayın içeriğiyle ilgili şeye bir dikkatli bakmak lazım diye düşünüyorum yani.
Kırıldı galiba tabii, elinize dikkat edin.
Yani o üsluptaki yumuşaklık ya da sadelik içerikteki ağırlığı gözden kaçırıyor olabilir bazen yani.
Ay yok, zaten cümlenin ağırlığından bahsetmedim.
Ha, evet yani çok polemiklere girmem mesela işte ders alırım ders veririm hikayesi de mesela öyle bir şey değil mi?
Bağırıp çağırmaktan bahsettim.
Yani Ali Bey bir şey söyledi. Cumhurbaşkanı biz kimseden ders almayız dedi. Ali Bey çıktı. Demek ki ders almaya ihtiyacım var ki bu memleket bu halde dedi mesela değil mi? Yani bu bayağı aslında bakarsanız hele o tarz siyaset için bayağı ağır laflar. Ha ama bunu tabii ki şey diye söylemiyor işte. Masaları yumruklayarak bas bas bağırarak söylemiyor. Söylemeyecek de yani.